Çık buradan. Ebedin. Hediye falan sana yok.
Ya ama ben burası için çok fazla para toplamıştım. Hayır, bu hediyeler senin olmayacak. Buse ve Musa'nın olacak. Alın bunları. Sen de eve gideceksin. Tamam mı? Bir daha da sana hediye falan almayacağız. Nereden aldın bu hediyeleri? Daha hediye vakti gelmemişti.
Aldım.
<laughs> Bir günde bana güzelce davransanız ya. Uf. Hadi göster bize. Bu hediyeleri başkalarına verelim de bizim eve götürsünler. Bizim eve götürün, tamam mı? Tamam tamam, sizin eve götürürüz de kızını da bana verdin. Tamam gel, gel kızım. Baba neden beni onlara veriyorsun? Kızım boş ver ya. Aldım işte seni. Geri aldım zaten. Aa, gelin şimdi beni takip edin. Bunlar kim? Sen demedin mi ben yalnız yaşıyorum? Hayır, yalnız yaşamıyorum. Bunlar benim annem ama üvey annem ve üvey babam gibi davranıyorlar. O zaman sen benim kızım olacak mısın? Yuppi, ta alır. Ne? Asla vermem kızımı. Sen kızı böyle kötü davranıyorsun. Sen bir şey yapamazsın kızıma. Hadi sen göster de. Ay. Yeter ya. Bu şarkıyı kapatalım. Yeter. Dinlemek istemiyorum. Göster bakayım. Göstersen, göstersen. Başkalarına kendini mi tanıttın ya? Hele biz bir eve gidelim. Hele biz bir eve gidelim, gidelim, gidelim. Hani nereden aldın? Neden yalan söylüyorsun? Şu tuşu indireceğiz, şu tuşu. Aferin, böyle de akıllı ol. Hadi girelim. Bu ne ya? Her zaman biz yazır ya. Şurayı da kapatalım. Ah. Ne oldu ya? Heh.
Baba burada çok güzel eşyalar var. Evet, hangi eşyayı almak istemişsiniz? Biz bir sürü eşya alacağız. Tüm eşyaları alacağız. Oğlum bu silahı istiyor musun? Evet anne, evet çok istiyorum. Koyalım. Ben de bu bardağı alayım ev için. Şu silahı istiyor musun kızım? Evet anne. Tamam, bunu da alalım. Oğlum bunu da aldım sana. Her şeyi alacağım ben. Buradaki her şeyi alacağım. Bir daha da buraya gelmeyeceğim.